Hoş geldiniz. Bugün Fyodor Dostoyevski'nin o unutulmaz eseri Yeraltından Notlar'a biraz daha yakından bakacağız sizinle. Özellikle Nihal Alaza Taluyu çevirisi elimizdeki.
Evet, bu çeviride Hasan Ali Yücel'in çok değerli bir ön sözü de var. Hatta Dostoyevski'nin kendi sunuşu da.
Aynen öyle. Ve tabii ki anlatıcının o rahatsız edici sesi. Amacımız ne peki? Bu karmaşık karakterin zihin dünyasına girmek, o temel meseleleri biraz aydınlatmak. Hadi başlayalım o zaman.
Belki Dostoyevski'nin kendi notuyla başlamak iyi olabilir. Hani diyor ya, karakter ve notlar hayal mahsulü.
Evet ama hemen ardından şeyi ekliyor.
Heh, aynen. Diyor ki, bu tür karakterler toplumda yalnız mümkün değil, muhakkak varlar. Yani hem kurgu hem de sanki bir ayna tutuyor bize. Çok ilginç bir başlangıç noktası.
Kesinlikle. Ve sonra o ilk cümle. Ben hasta bir adamın, kötü bir adamım. Bu giriş bile başlı başına sarsıcı.
Hem de nasıl? Kırkında eski bir memur, huysuz, kindar ve en önemlisi aşırı bilinçli.
Evet, o aşırı bilinç meselesi. Yani her şeyin fazlasıyla farkında olmak, bunu bir hastalık olarak tanımlıyor resmen.
Aynen. Hatta şey diyor, zeki insanlar, yani bu kadar bilinçli insanlar asla bir baltaya sap olamazlar, eyleme geçemezler.
Bir de kendi aşağılanmasından aldığı o tuhaf, acı zevk var. İnsanı gerçekten rahatsız ediyor okurken, değil mi?
Kesinlikle. Bu hastalık dediği şey sadece fiziksel değil yani, daha çok varoluşsal bir durum.
Evet.
O aşırı bilinç, her şeyi fazlasıyla anlamak, belki de modern insanın çıkmazlarından biri. Özellikle taş duvar metaforu çok kilit bence.
Doğa kanunları 2 artı 2, 4 gibi.
Aynen, değiştirilemez gerçekler. Normal insan bunu kabullenir, geçer değil mi? Ama yeraltı adamı isyan ediyor, güceniyor. Ama aşamıyor da.
Bu da onu bir tür eylemsizliğe ve sürekli bir kine itiyor.
İşte tam olarak o. Ve o aşağılanmadan aldığı o garip haz, belki de o çaresizlik içinde bulabildiği tek kontrol hissi. Çok karanlık diğer.
Bu iç dünyanın analizi gerçekten derin. Peki bu düşünceler dış dünyaya nasıl yansıyor? İkinci bölüme geçince bunu görüyoruz. Sulu sepkine dair.
Evet, orada artık felsefeyi eylemde ya da eylemsizlikte görüyoruz.
Özellikle o Zverkov'un veda yemeği sahnesi. Tam bir felaket.
Ah, evet, davetsiz gidiyor, sosyal olarak beceriksiz, hakaretler savuruyor.
Sonra saatlerce volta atıyor odada. En sonunda da acınası bir özürle kovuluyor resmen.
İşte orada ilk bölümdeki bütün o temalar ete kemiğe bürünüyor sanki. O onaylanma ihtiyacı ama aynı anda kendini sabote etme hali.
O içindeki kahramanlık, intikam fantazileriyle gerçekteki o acizliği arasındaki uçurum inanılmaz.
Kesinlikle küstahlık ve yaltaklanma arasında gidip gelmesi. Bu sadece kötü geçmiş bir akşam değil yani.
O yeraltı dediği ruh halinin acı bir gösterisi.
Ve tabii yemekten sonra Liza ile karşılaşması var. O aşağılanmanın hemen ardından.
Evet, Liza, ona birdenbire hayatın korkunçluğu, aile, aşk üzerine böyle çok kitabi, tumturaklı nutuklar çekiyor.
Kızı resmen umutsuzluğa sürüklüyor. Sonra da pat diye adresini veriyor. Çok garip bir an o.
O Liza olayı gerçekten çok katmanlı. Yani acaba gerçekten yardım mı etmek istiyor yoksa bu da başka bir şey mi? Bir güç oyunu mu?
Kendi sefaletinden beslenen bir tür manipülasyon gibi sanki, değil mi?
Aynen öyle. O taze bir ruhu etkileme arzusu. Ama arada böyle anlık samimiyet parlamaları da var gibi sanki metinde. Sonra hemen tekrar o kabuğuna çekiliyor.
Liza'yı manevi olarak nasıl yıktığını fark edince yaşadığı o panik ve kendinden nefret de çok çarpıcı. Evet, o an önemli. Ve Liza'nın ona o eski aşk mektubunu göstermesi. Sanki şey diyor, bak ben de bir insanım, beni gör. Çok dokunaklı sessiz bir yakarış aslında. Ama bizimki bu anlardan pek ders çıkarıyor gibi değil. Sonrası da ilginç. Simonov'a yazdığı o sahte özür mektubu mesela. Güya şerefini kurtaracak.
Evet, gerçekle yüzleşmek yerine yine bir kaçış.
Liza gelmeyince nasıl rahatlıyor. Ama bir yandan da onu kurtarma fantazileri kuruyor. Gelmesinden de ödü kopuyor.
Tam bir kısır döngü işte. Aşağılanma hissi, sonra fantaziye veya kine sığınma, sonra kendini daha da aşağılayacak bir duruma sokma. Tekrar tekrar.
Uşağı Apollon'la olan çatışması da bu durumu özetliyor sanki. Maaşını vermemek.
Evet, o güçsüzlüğün nasıl böyle küçük zavallı bir tiranlığa dönüşebildiğini gösteriyor. Kendi yarattığı o yer altında tamamen kapana kısılmış. Değişmesi de pek mümkün görünmüyor.
Özetlersek Dostoyevski burada bize yabancılaşmayı, bilincin o sancılı çelişkilerini, güçsüzlükten doğan kinin ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteriyor. Belki de katı akılcılığın sınırlarını da. Çok sarsıcı bir portre gerçekten. Ve size, dinleyicilerimize son bir düşünce bırakalım isterseniz. Dostoyevski bu karakteri yaklaşık 150 yıl önce yarattı. Peki sizce bu yeraltı hali, yani bu aşırı farkındalık, eylemsizlik, kendine ve başkalarına yönelen bu hınç, bugünün dünyasında size ne kadar tanıdık geliyor? Evet.
Özellikle hani sürekli kendimizi başkalarıyla kıyasladığımız, sosyal medyada belki de hep bir ideal benlik peşinde koştuğumuz bu çağda içimizdeki o yeraltı adamıyla ne kadar yüzleşiyoruz acaba? Üzerine düşünmeye değer.
İşte bir kitabın daha özeti bitti. Peki sen bu özetten hangi fikri kendine yakın buldun? Kitaplarla ilgili düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaş. Yeni özetleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Dakikalık Kitaplar'da bir sonraki kitapta görüşmek üzere.